Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde Bitcoin kavramını ve diğer kripto varlıkları sıkça duyuyorsunuz değil mi? Hadi şimdi Bitcoin'e ve onun arkasındaki teknoloji olan blok zincirine eğlenceli bir yolculuğa çıkalım. Bitcoin eşten eşe arada bir aracı olmadan transfer imkanı sağlayan, işlemlerin şeffaf ve geri döndürülemez bir şekilde blok zincirinde kaydedildiği dijital bir varlık. Kafa karıştırıcı duruyor değil mi? Acele etmeyin derim. Bitcoin bir değer saklama aracı olarak kullanılmasının yanında paranın tarihsel gelişimindeki bir basamak aslında. Peki ya para nedir? Para mal ve hizmetlerin değiş tokuşu için kullanılan yaygın bir araçtır. İnsanlar önceleri sen bana yumurta ver, ben de sana şu kadar domates vereyim şeklinde bir takas anlayışı geliştirmişti. Hatta bu işlemlerin kayıtlarını sözde tutmak zor olduğundan tabletlere çeşitli şekiller çizmişlerdi. Yazının böyle bulunduğunu, ilk yazılı tabletlerin muhasebe kayıtları olduğunu biliyor muydunuz? Lidyalılar ilk madeni parayı bulduğunda paranın kendisi değer yüklüydü. Altın, gümüş gibi değerli madenlerden oluşan bu paraya mal para diyoruz. Daha sonra insanlar altınlarını ve madenlerini bankalara vererek banknot almaya başladılar. Bunlar kişinin ne kadar altını olduğunu gösteriyordu. Böylelikle ağır madenleri taşımak yerine bu belgeler değiş tokuş ediliyordu. Bu para biçimine ise temsili para deniyor. Yani paranın kendisinin bir değeri yok. Sizin sahip olduğunuz değere ait bir gösterge sunuyor. Mal paradan temsili paraya geçildiği gibi temsili paradan da dijital paraya geçiliyor. Günümüzde bir EFT işlemi yapmak istediğinizde para öncelikle sizin hesabınızdan bankalar arası bir merkeze, ardından alıcının hesabına geçtiğinden EFT saatleri sınırlı saatlerde yapılabiliyor. Uluslararası para transferi yapmak istediğinizde ise işler iyice zorlaşıyordu. Hem Western Union gibi aracılar kullanmak zorunda kalıyordunuz, hem günlerce bekliyordunuz, hem de yüksek işlem ücretleri ödüyordunuz. Blok zinciri teknolojisi ise tüm bu aracıları kaldırdığından dünyanın neresinde olursanız olun eşten eşe, yani siz ve transfer yapmak istediğiniz kişi arasında gerçekleşiyor. Şimdi Noel arifesindeki Ali'yi düşünün. Noel Baba'dan yeni bir bisiklet istiyor. Bunu kağıda yazıp babasına veriyor. Babası ise bunu Noel Baba'ya götürmek üzere yola çıkıyor. Ancak bisikletin tehlikeli olduğunu düşünerek bunu oyuncak arabayla değiştiriyor. Noel Baba Ali'nin isteğini oyuncak araba olarak görüp yerine getiriyor. Ali bu Noel'de istediğini alamıyor. Ancak bir sonraki Noel Ali bisiklet isteğini Kuzey Kutbu blok zinciri sistemine yüklüyor. Aynı anda dünyadan birçok çocuk isteklerini bu bloğa yüklüyor. Blok dolduğunda ise blok zincirine eklenerek binlerce bilgisayara yayılıyor. Tek bir bilgisayar ya da merkezde bulunmadığından Ali'nin isteğini değiştirmek mümkün olmuyor. Ali bisikletine kavuşuyor. Ali'nin babası Ali'nin bilgisayarındaki bisikleti oyuncak arabaya değiştirmiş olsaydı bile blok zincirini barındıran binlerce bilgisayarda bisiklet gözüktüğünden Ali yine bisiklette kavuşacaktı. Bisikleti değiştirebilmek için binlerce bilgisayarın çoğunluğuna sahip olmak gerekir. Bu da pratikte mümkün değildir. İşte blok zincirinin güvenilirliği buradan geliyor. Blok zincirinin uygulamaları hayal edebileceğinizden çok daha geniştir.
İçtiğiniz sütün hiç hangi inekten sağıldığını merak ettiniz mi? Blok zincirine entegre edilen ürün takip sistemleri ile inekten rafa kadar hangi aşamalardan geçtiğini doğru bir şekilde görebilirsiniz. Ya da sanal ve artırılmış gerçeklik gözlükleri ile televizyonda izlediğin çizgi filmlerin ayna dünyalarına girebileceğini düşündün mü hiç? Blok zinciri geleceğimizi pek çok alanda şekillendirecek. Şimdiden onu takip et, oku, araştır.